Herkes, sende de var. Herkes koltuklarını, kollarını kaldırıyor.
Evet. Açığız yani, değil mi böyle?
Evet, herkes açık.
Açık böyle, böyle böyle açığız yani, evet.
Oh böyle. Değil mi? Şimdi herkes böyle. Değil mi bak? Oh ne var bende?
Yo yo filan hani değil mi böyle?
İşte bunların hepsi, al. Al bunları. Al oh. Gel gel sen bana gel, ben sana gel. Al aç. Değil mi? Bu var. Şimdi kasık. Kaç like gelmiş? Fotoğrafını koymuştum. He, onun için, onun için e, Twitter'da yazdım, o siyasi mesaj yazdım. Ne bileyim falan filan. Böyle bir kasıklık var.
Orada yapmam gerekeni yaptım. Bu platformda yapmam gerekeni yaptım. Burada da gözükmem, gözükmem gereken gibi gözüktüm.
Sabahtan akşama kadar.
Burada da olmam gibi oldum.
Tabii menajerin eve geliyordu, ben hatırlıyorum. Hı. Mesela bir bir e, popüler müzik sanatçısı albümü çıkardıktan sonra hemen uzak yerlere taşınıyordu. Mesela e, o zamanlar işte Acarkent, Pol Demirciköy, ondan sonra ne evleri, Beykoz konakları, falancaların sarayları, e, bilmem neler köşkleri falan.
Demirciköy. Bilmem neleri.
Bir genç insan albümünü çıkarıyordu, İstanbul'a çok uzak bir yere taşınıyordu. Sonra menajeri arabalarla, atlı arabalar tabii o zaman şey yok. Ondan sonra iki gün süren bir yolculuktan sonra, ondan sonra bunun bulunduğu yere ulaşıyordu.
Sonra
Nasıl albüm satışları? İnanılmaz. Ben de sana yiyecek ve içecek getirdim. Haydi eğlenin diyorlardı. Ve menajer geri dönüyordu o uzun yolu. Çünkü albüm çıkıyordu, albüm çıkıyordu, albüm satıyordu, paralar geliyordu. Şimdiki gibi
bize gelmiyordu hocam. İşte Şahin Özer'lere falan onlara geliyordu.
e, Şahin Özer'e gidiyor. Herkesinki Şahin Özer'e. Benim bile paralarım bir bölümü Şahin Özer'e gitmiş olabilir, evet.
Herkesinki Şahin Özer'e gitti abi. Evet. Herkesinki Şahin Özer'e gitti.
Evet.
Doğrudur.
Evet. Konserler tabii.
E, o da Zeki Akgöz'e gitmişti o zaman.
Evet tabii ki. Devam.
Yaşadı, dertlerini de boşadı, mest oldu. Vallahi bu alemde, gönül hanemde ismini yazılı. Aşka yürek gerek anlasana her defa.
Dur. Burada evet. Bu senin e, e, Los Angeles'ta erotik film sektörüne girdiğin dönem değil mi? Şeyde.
Yok, bu aslında hani casting yapmamıştım o arada ama hani abi <laughs>
<laughs> Ama gittikçe ne oluyorsun? Gittikçe daha adeleleniyorsun değil mi?
abi burada ben yani burada sen şöyle yani o Aşka Yürek'te haftada altı cimdeyim. E, dört saat falan cimdeyim bu arada. E, yetmiş kiloyum ve e, evet yani bu orada bir altı sene sürdürdüm onu.
Of.
Sonra da sürdüremeyeceğimi anladım.
Peki ne oldu? Ne işe yaradı? İşte çıktı Can Yaman. Hadi bakalım senden bahsediliyor mu? Ne oldu?
Abi ben testosteron almadan, başka eks- ekstra bir growth hormon almadan, kendi orada portakal suyundan başka bir şey yok abi.
Ha. Abi growth hormon, ben anladım herkesin derdini. Growth hormonla ilgili bir şey okudum geçen gün. Bu growth hormon, hormon Shrek sendromu yaratıyormuş.
Evet, çeneler büyür, kemik yapısı büyür, yüz büyür. Evet. Ben hayatı...
Can Yaman
Yok, abi bilmiyorum can alıyor mu almıyor mu değil mi?
kesinlikle Can Yaman Shrek olmuş.
Yani <laughs>
Bak ciddi söylüyorum.
Yani bak agresifleştirir.
Agre, agresif olmuş.
Ha, agresifleştirir.
Agresif. Gel arkaya anlatayım.
Ha. Ee, yani si-
Agresif Shrek. Can Yaman benim programıma çıkmıştı. Daha önce benim programımdan görüntüsü var. Can Yaman incecik bir çocuk. Yüzü de ince. Shrek olmuş.
Aha. Growth, growth,
Ben eskiden Shrek'i konuşuyordum. Şimdi Can Yaman'ı konuşacağım mecburen dizilerde.
growth'u şeyden anlarsın abi. Çeneden anlarsın growth'u.
Ne oluyor? Çene genişliyor mu şu
Çene genişliyor. Bana bir gün bir hoca, hocanın teki, abi sana dedi bir growth falan falan bir de testo koyalım falan. Dedim hocam ben dedim yirmi seneden beri por- portakal suyuyla takılıyorum.
<laughs> He, bravo.
Böyle de takılmaya devam edeceğim dedim.
Tebrik ediyorum seni. Tebrik ediyorum. Bravo.
Harbiden de öyle yaptım Okan.
Bravo.
Hiç kullanmadım hayatım boyunca öyle şeyler.
Hmm. Ben de hiç spor yapmıyorum.
Güzel abi bak yapmıyorsan yapma.
Yapmıyorum.
Heh, sakın yapma.
Yapmaya başlamak çok yanlış bir hareket.
Evet bak ben evet yani.
O Serdar Ortaç'ın dans etmesi gibi. Kesinlikle yanlış.
Bak benim şu bak şuradan hani o yetmiş kilo oldum aşka yürekteki o görüntüden. Ya ben gerçekten altı senenin sonunda dedim ki e, ve orada da mesela beni ayıltan Emine olmuştu.
Kim Emin?
Emina.
Ha Emine, eşin, eşin, sevgili eşin, özür dilerim.
E, e, eşim evet, e, evet. E, biz ilk yemeğimizde İstanbul'daki ilk yemeğimizde ben o aralar öyle bir moddayım ki yani şeydeyim yani mesela onu yemiyorum, bunu içmiyorum, ona dokunmuyorum, böyle yapmıyorum ve gıcık ötesiyim yani.
Ay çok gıcık hakikaten ya. Of.
Ve Emine ile ilk defa yemeğe gidiyoruz İstanbul'da. Gittik. Gittik orada yemek yiyoruz.
Oo.
Romantik yemek yiyeceğiz güya. Gittik işte İstanbul, ilk defa İstanbul'dayız. Garson geldi. Ben dedim işte ay, sordu Emine'ye sordu. Emine bir şeyler söyledi. Ben dedim bana dedim şöyle biraz roka üst, üst, üstüne dedim biraz dedim limon yap dedim. Bir bardak da su getir dedim.
Ben masadan kalkardım. O adamla artık hiçbir şey yapmazdım.
İşte Emine nezaketen böyle yaptı. Şöyle baktı baktı bana. Ve döndü böyle yaptı. Dedi ki eğer dedi gelecekle alakalı hayat planın buysa yanlış kadınla oturuyorsun dedi.
Bravo. Bravo. Bravo.
Ben dedi asla ve kata böyle bir adamla beraber olmak istemiyorum.
Hı.
Eğer modun buysa da biz dedi hani şu anda burada ne yapıyorsak bitirelim. Dedi bana eyvallah. Ve dedim ki Mustafa acilen ayılıyorsun.
Güzel.
Benim
Halbuki o kadar, o da e, eski eşin, çocukların annesi, ne kadar hoş e, ve e, bakımlı bir hanımdır ve inceciktir.
Hı. Evet. Evet.
Peki o ne, o ne roka limon yok mu onda?
Tabii sporunu yapar eder falan ama yok yok abi o Emine çok iyi aşçıdır. Yemek yapar. Ee, yemek yapmaktan çok zevk alır. Yemeğini yer ama sporunu da yapar. Öyle hani e, şey onu yemem bunu etmem. Ben o zamanlar gerçekten öyleyim. Mesela sekiz arkadaş hani Florya'daki İskenderci'ye gidiyoruz filan canım. Ben bir buçuk İskender'i söylüyordum.
Hı. Ana.
İyi dinle. Bunu yapmışlığım var. Söylüyordum abi o zamanlar. Şöyle yapıyordum bak.
<gasps> Aa.
Bak yemin ediyorum sana. Kokluyordum. Ondan sonra arkadaşları diyordum ki bitirdikten sonra bunu paylaşırsınız diyordum.
Hı.
Oturuyordum abi.
Ya öyle bir altı, aptal salak bir altı sene geçirdim yani.
Çok acayipmiş bu. Ama buna hakikaten saygı duyuyorum ve e, tebrik ederim. Eski eşinden, çocukların annesinden ne kadar güzel, ne kadar zarif bahsediyorsun.
Ve beni ayıltan o oldu yani.
Hakikaten. Hayır, kutluyorum. Yani bir, bir, bir yandan da bugün bu kadar güzel bahsetmen çok hoşuma gidiyor.
Benim hayattaki en yakın arkadaşım be Okan. Yani günün sonunda Yaman'ımın Yavuz'umun annesi.
Evet, çok güzel.
Hani e, onun mutluluğu, onun iyi olması benim için hani listede çok önemli yerde yani.
Evet, maşallah. Hı. Peki, e, ben bunları yapmayarak hayatta ne kaybettiğimi anlamak istiyorum. Mesela ben o İskenderci'ye gidip bir buçuk İskender'i söyleyip onu yiyordum.
Ben de yiyorum şu anda canım.
Ha, şu anda yiyor musun?
Yiyorum tabii.
Ha.
Affetmem.
Ha.
Hiç. Yerim. Ne kadar?
Sonra onun acısını bir yerde çıkarıyor musun?
Yok ben ama tek yaptığım şey şu. Mesela onu yedim mi?
Hı.
Ya o gün ya hemen bir gün sonrası mutlaka kardiyosunu koyarım onun.
Onun kardiyosunu mu koymak gerekiyor?
Yani kırk da... Evet yani hani <laughs> mesela onu yedim ya. Hemen teraziye onun kardiyosunu koyarım yani.
<laughs> Ben hiç yapmadım onunla.
Öyle güzel abi ya, yapmamışsam da yapma.
Ama hiçbir kadın beni yataktan atmadı Mustafa Sandal gibi kasların yok diye.
<laughs> Ya,
Yani ama evet, ama belki de belki bir gün ben de gömleğimi şöyle çat diye açmak isteyebilirim.
ya bir şey olmuyor be.
Belki öyle bir dünyaya ulaşırız.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bence kadınların, ya bilmiyorum, burada bayanlara sormak lazım.
Ben de göbeğimle onu açabilirim.
Yani ben, bence kadınlar için hani bu öncelik e, önemi yok abi bence.
Hiçbir önemi yok.
Yani hiç e, ama bence hani bence yani kendine iyi bakmakla alakalı bu durum da bence bayanların çok çok umurunda olan bir durum değil bu yani.
Tamamen ama e, evet, kesinlikle sağlıklı. Evet, sağlıklı yani her, hep, hepimiz sevdiklerimizin yaşamasını istiyoruz ve sağlıklarına dikkat etmemiz.
Evet. Ya bir de
Ya benim mesela sevdiğim bir insanın e, adeleli olarak e, yaşlanması ya da adelesiz yaşlanması önemli değil. Ben sadece sağlıklı olmasını isterim sevdiğim insanların ki onları kaybetme.
E tabii yani e bir de tabii yani e, bir de işin içine hani mesleki olarak hani sahnede olduğun zaman, ekran önünde olduğun zaman, show business'ın içinde olduğun zaman e, ben de o bir de artık ben de şey oldu Okan, hani ben bunu kendim için yapıyorum yani kendi hani o mutluluk hormonu mu salgılanıyor ya da artık öyle bir bağımlı hale mi, onun için yapıyorum.
Çünkü yalnız hissederim sonra kendimi. Evet.
Başka bir şey için yapmıyorum.
Evet.